Seniz. Ben de dedi oradan dinlesem Raşit kardeş de bana tercüme etse dedi abi. Yani aynı dersimizi devam edeceğiz. Takip ettiğimiz yer on altıncı söz abi. Başladık okumaya. Üstadımız orada on altıncı söz, ey nefsi nadan. Diyorsun ki ehadiyeti zat-ı ilahiye ile külliyet-i efali ve vahdet-i şahsiyesiyle muinsiz umumiyet-i rububiyeti, ülviyetiyle her bir şeye yakın olması, ferdaniyetiyle her bir şeyi bizzat elinde tutması, bunlar hakaik-i Kur'aniyedendir.
Hadi.
Kur'an ise hakimdir. O arada Raşit kardeş cümle cümle tercüme ediyor abi onu.
Bu ustadın bizzat sorusu, Üstadın kelimeleri bunlar. Üstadın
E, aynı abi Risale ne varsa onu okuyoruz.
Evet.
Kur'an ise hakimdir. Hakim ise aklın kabul etmeyeceği bir şeyi akla tahammül etmez. Aklı izaha sevk edecek bir izah isteriz. Teslime sevk edecek bir izah isteriz. Bu nedir? Soru. Aklı teslime sevk edecek bir izah isteriz. Abi Polonyalı profesör kalktı. Dziękuję bardzo. Çok çok teşekkür et, ediyorum. Şeyce, lehçe.
Evet.
Allah Allah ya Raşit kardeş bir yanlış var burada. Bu sorudur. Neye te- teşekkür ediyor?
İyi.
Dedi Raşit kardeş, dedi anladım dedi sorudur dedi. Ama dedi içimde biriken yirmi beş senelik soruları after yani müellif öyle bir sordu ki içim rahatladı. Dziękuję bardzo. Çok çok teşekkür ediyorum.
yirmi beş sene soruları müellif diyor.
Müellif öyle bir sordu ki içimde biriken o soruları bütün soruları ihata etti dedi abi.
Ya doğru.
O Risale-i Nur'un o tarzı beyanı zaten şey yapıyor abi insanları.
Sonra
Dedim ki vallahi istersinizse yani o insan bir soruyla farklı bir insan oldu. O soğuk insan. Dedim ki isterseniz cevabı da okuyalım. Dedi okuyun ama benim dedi bir ricam var dedi. Ben ayakta dinleyebilir miyim dedi. Allah Allah nasıl dedi ben öyle heyecanlandım dedi. Siz okuyun ben ayakta dinleyeceğim. Devam ediyoruz. El cevap. İsmi Nur her müşkülümüzü hallettiği gibi inşallah bunu da halleder. Üstadımızın misalleri güneş misali, ayna misali, orada ruh misali üstadımız veriyor. Bir yerine geliyor. Bu misallerden sonra Cenab-ı Hakk'ı tarif edecek. Acaba maddeden mücerred ve mualla. Artık bunlardan sonra Cenab-ı Hakk'ı tarif eden de dedi bir sorun var dedi.
Ben de dedim ki mevzu içinden bir soru soracak abi. Dedi burada okuyanlar hepiniz orijinaldan mı okuyorsunuz? Evet biz orijinaldan okuyoruz.
Türkçe yani.
Türkçeden okuyoruz orijinaldan. Dedi ya ben dedi tercümeden dinleyip de yerimde duramıyorum. Siz orijinaldan dinleyip de nasıl böyle rahat oturmuşsunuz dedi. Risale-i Nur'ların o şeyi demek o Cenab-ı Hakk'ın şeyi. Devam ettik abi, ders bitti.
Ne dedin o zaman?
Abi ben de dedim ki yerimizde duramadık ki ta Azerbaycan'dan kalkıp buraya geldik.